Hakikaten bize çok güzel bir vatan bıraktılar. Evet, Mehmet Akif çok çalışmış, hayatında hiç pes etmemiş, hiçbir zaman kimseye karşı gelmemiş, Allah yolunda, peygamber yolundan bir an olsun dönmemiş bir ahlak abidesidir. Ve onu sevmeyenler dahi bu huyunda aynı kanıdadırlar. Büyük adam derler. Sözünü tutar, asla sözünden bir gün olsun döndüğü görülmemiştir. Öyle ki bir söz verdiği zaman saatinde oradaymış. on iki mi dedi, on iki, orada. Arkadaşı on beş dakika gecikirse o en büyük kusurmuş onun için. En büyük kusur. Sözünü ve tutacak. Ne söylerseniz yapacaksınız. Veremeyeceğiniz sözü de vermeyeceksiniz, tutamayacağınız sözü. Böyle bir insan asla ve asla pes etmemiş hayatında. Şikayeti yok. O kadar zorluklara rağmen. Hayatında hiç şikayet etmemiş bir insan. kırk bir sene anneannemle beraberlikleri var. Anneannem astım rahatsızlığı olan bir hanımefendi. Onu kucağında yemeğe indirirmiş. Bir şeyler yedirmeye çalışırmış. O zaman tedavisi yok. Ancak iğnelerle tedavi olurmuş. Çocuklarını büyütmüş. Çocuklar da onunla beraber ileriki yaşlarda acılar çekmişler. Çünkü çok ileriki zamanlarda bile bütün ailenin peşinde hani polis hafiyeleri varmış. Ben tabii o zamanı görmedim ama e, söylemezlerdi. Hiçbir zaman açığa çıkmadılar. Hiçbir zaman babalarının ismini kullanıp da biz buyuz, biz şunu isteriz, bunu isteriz demediler. Hep sessiz, sakin bir kıyıda yaşadılar.